İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Samsung Galaxy A70 ekran değişimini yapacağız sizlerle. Yani Samsung Galaxy A705 ekran değişiminin nasıl yapıldığını bütün detaylarıyla videomuzda göreceksiniz. Telefonumuzun iç ekranı kırık olduğundan dolayı bunun değişimini sağlıyoruz. Yeni takacağımız cep telefon ekranımız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar soru ve önerileriniz varsa ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Ve sorularınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Samsung Galaxy A70 ile ilgili şarj soket değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı, arka kapak değişimi ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda arka kapağını açıyoruz. Sizlere iyi seyirler dilerken sessiz bir şekilde videomuza devam edeceğiz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum tekrardan.
Nene bak söker. Tamam oğlum,
Ha, bunu ver. Söylemesi sana ekran. Değil mi? Bunu ver.
Tamam, onun üzerinde yazdım. Yarın çekersen söylesin. Yok, telefonu bari. Neyse yazsın siyah kanka. Al kanka bunu.